Ben de zengin çocuğuyum. Ben de üniversite okudum. Ben de Nişantaşı çocuğuyum. Ne olur alsanız aranıza.
Biri bizi durdursun canım.
Ay ben ne anlarım ya uyuşturucudan ya. Benim tek bir kötü alışkanlığım var. O da titizlik belası. Ay ben bu kara lekeyi nasıl temizlerim? Ay ben bu utançla nasıl yaşarım?
Ah ah, bu da mı gelecekti başımıza? Polis gelmiş diyor ki evde uyuşturucu varsa yerini söyleyin. Ya ben de diyorum ki şaşkınlıkla tabii. Ay sadece uyku haplarım var, onlar da mutfakta. Ay Allah korusun, ay Allah korusun, kabus gibiydi.
Rezalet vallahi rezalet. Neyse duyan gören olmadı. Ah Burhan büyük lafı dinlemedi ama. Ya biz söyledik sana bu kız sağlam ayakkabı değil diye.
Kör olası pis keş. Pisluk. Sürekli para sızdırdı beni daha. Yüzlük banknot bir de.
Şimdi hapse mi gireceksiniz Burhan abi?
İnşallah tıkmazlar bebişim. Denetimli serbestlik diye bir şey varmış. Bir yerlere kaybolmuyorsun. Her gün gidip imza atıyorsun. Bu arada topluma faydalı işler de yapıyorsun. Mesela ağaç dikmek, yerleri süpürmek gibi bir şey. İnşallah cezamı öyle çekerim. Temizlik de severim ayrıca.
Ya saat kaç oldu yemek yemedik ya. Akşama ne var İfo?
Efendim?
Akşam ne yemek var diyorum.
Ha. Pizza getirsek?
Hayda gene mi yahu?
Aslı makarna yapsın o zaman.
O zaman ben tokum ha.
Hadi Aslı'cığım git bir makarna haşlayıver. Hadi hadi.
Anne.
Ne?
Ne oluyor ya?
Ne oluyor?
Anne niye yemek yapmıyorsun?
Bilmem. Vaktim yok herhalde.
Anne, anne. Ya <laughs> Makbule abla gittiğinden beri evde doğru düzgün ev yemeği pişmiyor. Babamın zavallı midesi bozuldu. Ben kilo aldım. Nedir bu ya?
Hiç kızım. Ne bileyim. Bıktım herhalde bunca yıldır. Canım istemiyor. Ay moralim bozuk, rahat bıraksana beni ya.
Anne, ya anne. Çay ve kahve dışında mutfağa girmiyorsun. Ölsek bir çorba yapmayacaksın. Anne neler dönüyor? Ne oluyor sana ya?
Yapamıyorum.
Ne?
Makbule bu eve geldiği günden beri yavaş yavaş kendimi mutfaktan çektim Aslı. Bir yıldır sadece ona yardım ediyorum. Yalandan öyle pirinç ayıklamak filan. Artık mutfak benim alanım değil. Yemek yapmayı unuttum ben.
Olur mu anne? Yemek yapmak böyle bir bisiklete binmek gibi. Bir başlasan hemen tekrar hatırlarsın.
Hayır, hayır sus. Yapamam diyorum sana. Eski güzel günlerime dönemem. Yapamam. Yumurta bile kıramam artık.
Anne! Sen doğal bir yeteneksin. Mutfak dünyasının yıldızısın sen. Ve hep bir yıldız olarak kalacaksın. Bir başlasan, şu tariflerini bir bulsan, bir baksan... her şey tekrar geri gelecek. Hepsini hatırlayacaksın. Eskisinden daha iyi olacaksın.
Hayır, bırak beni. Eski yemek tariflerimi nereye sakladığımı bile hatırlamıyorum. Tebrik ederim.
Anne, sahneleri bırakamazsın. Sen bunun için yaratılmışsın. Yemek yapmadan yaşayamazsın sen.
Ay yaşarım. Unutun beni. Yapamam. Geri dönemem. Formumu kaybettim. Kaybettim formumu. Yeteneğimi tükettim. Bittim ben. Bittim. Unutun beni. Ay Tahsin'cim, şu Allah vere de bu akşam düğünde kavga mavga çıkmasa.
Vallahi işte Burhan biraz çenesini tutsun. İzzet de sakin olsun yeter.
Ya Sacit İzzet'e kafayı takarsa ablamı kaçırdıydın falan diye.
Vallahi bilmem ki hayırlısı be İfo. Hayır, niye düğün yapıyoruz ki? Hamiyet enişteye söyleyemedi, gelemiyor. Yani fuzuli masraf.
Aa, olur mu öyle şey? Yazık ayol. Şu kız telli duvaklı bir salınsın ortalarda canım.
Öf, midem de berbat yani.
Öyle mi?
Evde doğru dürüst bir şey yemiyoruz ki. Ara sıra Burhan mutfağa girmese yanmışız yani.
<laughs> Ya bak bak ne güzel oldu değil mi çiçekler?
Hı.
Ay yenge, bunu da buraya asayım değil mi? Sonra burada ferah ferah giyinirim. Oldu oldu. Tahsin'cim ne giyeceksen git seç. Ütüleyelim akşama son dakika telaşı olmasın.
Peki, peki.
He.
Yenge!
He.
Akşamki düğün yemeği dükkandan geliyormuş, doğru mu?
Evet.
En fazla 10 kişi falanız. Niye sen yapmadın ki?
Ay vaktim yok Makbule. Bu aralar yorgunum.
Tabii tabii. Atıma yenge Aslı her şeyi anlattı.
Aman onun ağzında da bakla ıslanmıyor be şekerim.
Ama mutfak dünyasından kendini mahrum bırakamazsın yenge. Bize bunu yapamazsın.
Makbuleciğim hiçbir şeyden kimseyi mahrum bırakmıyorum. Artık sunacağım bir şey kalmadı. Anlatabiliyor muyum? Bu alandan çekiyorum kendimi. Kapatalım bu konuyu.
Ama yenge bak.
Ay bitti. Makbule bitti. Artık yemek yapamıyorum. Yapamıyorum. Lütfen üstüme varmayın. Tamam, varmayın üstüme.
Psst. Merhaba.
Merhaba Burhan Bey. Geçmiş olsun anlattılar da.
Sorma.
Sormayacağım zaten. Aslı en ince detayına kadar anlattı. Kız arkadaşınız keş çıkmış değil mi?
Sorma.
Ya. Meğer size emanet ettiği bitki yasa dışıymış değil mi?
Sorma.
Ya siz de salak gibi karakola gidip buna nasıl bakılıyor diye sormuşsunuz değil mi?
Ya sorma dedik ki zaten. Ne sorup duruyorsun ya? Ne üzerime geliyorsun sorup duruyorsun sorma.
Tamam ya.
Ya.
Demek ki insanlara güvenilmiyormuş Burhan Bey. Cezanız ne oldu şimdi?
Tahmin ettiğim gibi çıktı. Sokakları temizleyeceğim.
Ha, iyi. Çok güzel. Neyse.
Hafifletici nedenlerden dolayı ucuz kurtuldum. Bugün başlıyorum İfot. <laughs> Nişantaşı sokakları tarihinin en temiz günlerini yaşayacak. <laughs> Öyle olacak.
Hala mı yahu?
Kızlar ne zaman vazgeçeceksiniz ya? Bir haftadır ofiste muhtelif çap ve ebatta 3 tane şayka var ha.
Vazgeçmeyeceğiz.
Şöyle diyelim, o ruh hastası oh my god, oh my god, oh my god diye ağlayana kadar biz böyleyiz.
Hatta bugün bir adım daha ileri gitmeyi düşünüyoruz.
Aşkım, lahmacun mu yiyeceksiniz? Bunu sakın yapmayın canım.
Ay hayır, görürsünüz.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Bıkmadılar daha. Aynaya bakar gibi.
Var ya, ama bu ayna Luna Park aynası bebeğim.
Tabii kızım. Şişmanı zayıf gösteriyor be.
Aa, <laughs> ne yapıyorsunuz be gerizekalının başkanları?
Sen bana baksana. Yaprak Peynircioğlu var senin karşında kızım. Lafını bil de konuş. Çüş.
Rahat mısın sen be? Hanımefendi dört çizgimden kayacağım şimdi be.
<laughs> Şayka Koçarslan'ın morali böyle paçoz oyunlara bozulur mu zannediyorsunuz kızım?
Biz seni sabrımızla döveriz bebeğim. <laughs>
Ucuzsun. Basitsin. Banalsin. Be!
Ya! Benim gibi yapmayın ya!
Şaşırdı. Var ya, biz seni inadımızla döveriz bebeğim.
Paçuz! Dabişko! Edepsizin başkanı!
Bak kalitemizi bozdurttun bizi yine be.
Zıkkımı çekin mi?
Ha?
Zönk!
Zönk. Zönk mü? Zönkümü de mi aldınız? <laughs> Oh my God! Oh my God!
Oh be, sonunda.
Ha?
Yenge, bir dakika gelir misin?
Ne oldu ayol? Makbule ne var? Ne oluyor burada?
Yengeciğim bak hepsini senin için hazırladım. Bıçakların, kesme tahtan, baharatlerin, tencerelerin, tahta kaşıkların. Hepsi hiç ayrılmamış gibi burada seni bekliyorlar.
Makbule bunları konuşmuştuk.
Yenge! Mutfağa ilk girdiğin günü düşün. Ne yapmıştın?
İlk günümü? 6 yaşındaydım. Annem gel kızım mantı yaptık kapatmamıza yardım et demişti.
Ve daha o ilk gün herkes ne kadar yetenekli olduğunu anlamıştı, öyle değil mi?
Ama bitti. Artık bitti. Işığımı kaybettim. Bunları konuşmaya gerek yok.
Yenge, yıldızlar ışıklarını hiçbir zaman kaybetmezler. Bak, işte bıçak. İşte soğan. Şöyle küp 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 doğrayıp şöyle bir yağda kavuruversen.
Yapamam, yapamam.
Pembeleştiğinde domatesleri de salarsın.
Lütfen, lütfen Makbule.
Bisiklete binmek gibi yenge. Korkma. Soğanın kokusu sana doğru yolu gösterecek. Bir anda her şeyi hatırlayacaksın.
Yo, yo yapamam.
Al şunu yenge.
Ay ne yapıyorsun bana Makbule?
Bak bu da bıçağın.
Allah'ım, bu bıçakla ne anılarımız var.
Kesme tahtasının üstünde ne harikalar yarattığını bir hatırla.
Evet, Evet. Zeytinyağlı dolmalar, et soteler, makarna sosları.
Köfteler, kıymalı sebze yemekleri, börekler. Hepsini yapan sendin ve yine yapabilirsin.
Bilmiyorum.
Evet bak, tıpkı eski günlerdeki gibi.
Allah'ım! Gerçek mi bu?
Aha! Domatesleri küp küp doğrardın yenge.
Evet, evet hatırlıyorum.
Yapıyorsun yenge.
Evet, sarımsak ver Makbule.
Sarımsak mı?
Soru sorma. Sarımsak ver hemen.
Tamam yenge.
Sonra kuş üzümü, kuş fıstığı, evet salça, maydanoz, hepsini çıkar, hepsini çıkar. Yaprakları haşla. Evet. Sonra yufka ver, yufka ver. Yumurtaları çıkar. Çorbaya terbiye yapacağım.
Evet.
Eski günler geri geliyor. Bomba gibi olacak dönüşüm. Hiçbir zaman saramadığım kadar minik dolmalar saracağım. Evet! Evet! İffet Sütçüoğlu mutfağın tek yıldızıdır. Dönüşüm muhteşem olacak.
Ay!
Ya yazıktır ya, kız tuvalette ağlıyor yarım saattir ha.
Olsun. Ay. Oh. Ağladım ağladım, açıldım bari kız. İyi valla, dersimi verdiniz bebeğim.
Ne?
Ben de hak ettim demek ki. O zaman buna bir son verelim. Ben kendimi affettirmek için sizi güzel bir yemeğe götüreyim kızlar. Olur mu? Gelir misiniz?
Ay, <laughs> olur tatlım, geliriz. İşte bu tarafını da seviyorum bu kızın yani. Dobra sonuçta.
Sağ ol bebeğim.
Bu Burhan da sizin iyicene başınızın belası oldu oğlum.
Vallahi bir yerde öyle abi ya.
Bakalım bu durumu babama nasıl açıklayacağım?
Akşam düğüne geliyor musun Osman abi?
Abi uğrarım. Gerçi Aslı'yla biraz limone ayrıldık ama belki konuşuruz. Bana bak, yalnız bu Cem gelmiyor değil mi?
Yok yok, yengem istemiyor.
Hayır, o gelmiyorsa gelirim, tamam.
Şahikacığım, ne yiyeceksin bakalım?
Ay dur dur, siz yiyorsunuz esas.
Ay ne yiyeceğiz?
Ayvayı ayvayı.
Ne demek o? Aa, ne oluyor ya? Nereden çıktı bunlar gündüz vakti?
Ben çağırdım.
Aa!
Gerçekten söylediğiniz gibi bütün arkadaşlarınız sizin gibi giyinmeye başlamış Şahika Hanım. Çok etkili modelsiniz. Harika haber olacak.
Ne? Taklitler asıllarını yaşatır bebeğim.
Harika, bunu da başlık yaparız.
Ay nasıl yani?
Ay kız ne oldu? Birden çöktünüz ha. <laughs> Ay Şahika Koç Aslan da altta kalmaz. Adama lafını böyle yedirtir bebeğim. Kaknemler sizi. Ay ne yiyoruz? Ay siz toksunuz. <laughs> Az önce lafları yemiştiniz değil mi? <laughs>
Şimdi çıkar saat 6. Ha bak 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 çıkıyor.
Ay canım ya, çok tatlı.
En az senin kadar tatlı Denizciğim. Artık o bu dükkanın maskotu.
Ya hep bisküvi veriyoruz. Acaba başka bir şeyle mi beslesek?
Bence bir ara veterinere götürelim. Çıkışlara bir yemek yeriz ha, ne dersin?
Ay canım ya, minicik.
Ay, bembeyaz, temiz hayvan.
Acaba diyorum bir kutu mu yapsak? Yuva gibi mesela.
Ha, olabilir.
Spidi! Spidi!
Düğün havasına girelim bari ya. Bu hafta başımıza gelmeyen kalmadı. Narkotik olaylar dahil.
Aman aman. Sacit.
Efendim dayı.
Bu akşam huzurlu bir akşam olsun ne olur. Kim ne söylerse söylesin hiç konuşma lütfen. Kimseyle kavga dövüş filan etme.
Tamam dayı, peki.
Anne.
Efendim?
Kendini aşmışsın.
Öyle mi?
Bence mutfak kariyerinin en parlak gecelerinden biri bu gece.
Sahneleri özledim ondandır.
Ah, taze gelinle derici damat nerede? Düğünde deri ceket giyecek miymiş? Ona göre burnuma mandal takacağım da çok pis kokuyor.
Burhan.
Yes.
Gel biraz böyle gel bakayım gel. Zor günler geçirdik bu hafta sayende. Aman akşam kimseye laf maf çarpma. Usludur, efendi ol, bir tatsızlık çıkarma gözünü seveyim.
Zaten hiçbir olaya karışamam ki. Bütün aynasızlar benim ensemde ihtiyar. Shit.
Aa! <laughs> Maşallah size.
Size de teyze.
Bak şimdi, ettiği lafa bak ya. Çok espritüel bir çocuk ha bu İzzet, değil mi Tahsin Bey amca?
Ay sofraya bak maşallah. İnanamıyorum ya yenge.
Yok canım aman.
İzzet.
Eyvah.
Bir çift lafım var.
Ah, yandık.
Her şeye rağmen hayırlısı olsun. Mutlu olmanızı dilerim.
Canım.
Hazır ikiniz buradayken aklımda olan bir şeyi yapmak istiyorum.
Kavga çıkacak.
Evet. Evinizde güle güle oturun. Ben eski ve görgülü bir aileden gelme olduğum için bütün nezaket kurallarını birebir uygularım. Mutluluklar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz Burhan Bey. Çok zarifsiniz.
Sağ ol.
Aman.
Araştırdım. Bu bitkinin hiçbir uyuşturucu özelliği yok. Bildiğiniz adi deve tabanı. İstediğiniz gibi kucağınızda sokak sokak dolaşabilirsiniz.
Ah ah çok iyi.
Çok şükür iyi iyi.
Yemeğe oturalım mı? Gelecek var mı?
Şahika gelecek yenge. Hah geldiler.
Ler mi?
Oğlan bizim, kız bizim, çatlasın kaynanalar.
İyi akşamlar efendim, mutluluklar dilerim.
Sağ ol.
Hoş geldin Osman.
Hoş bulduk Aslı.
Hoş geldiniz çocuklar.
Bey baba, bir konuşma yapıp kızı verecek misin bana?
Yapmam lazım değil mi? Tabii tabii.
Şey bir dakika herkes gelsin de dayı.
Ay, kim gelecek daha?
Ay Cem enişteye de haber vermiştim ben.
Ne?
Ne?
Ha, güzel işte. Açın bakalım kapıyı.
Hoş geldin.
İyi akşamlar. Mutluluklar. Aa.
Ne oldu?
Kurtulamıyoruz da birbirimizden.
Maalesef.
Ah, tamam o zaman. Toplanalım bakalım şöyle de. Ben bir iki kelime etmek istiyorum. İfo, yani yanıma. Ha, efendim. Şimdi hepiniz hoş geldiniz. Doğrusunu söylemek lazım gelirse ben bu akşamdan biraz korkuyordum.
Ne o? Seni kim davet etti? Aslı mı?
Niye soruyorsun ki?
Çocuklar biraz acele ve emrivakiyle evlendikleri için kalbi kırılanlar oldu tabii.
Yani üzülmüyorum. Son zamanlarda yaşadıklarım biraz beni hassaslaştırdı.
Niye soramam mı?
Nikahlı karımın evi kardeşim benim burası. Kim davet ettiyse etti, sana ne?
Sinirlenenler oldu. Hani bu gece bir soğukluk, bir tatsızlık, bir olay olur mu diye endişelendim doğrusu.
Seni kim davet etti ha?
Canım biraz susar mısın? Bak baba konuşma yapıyor.
Neyse ki hiç korktuğum gibi geçmiyor.
Bu evde nasıl davranmam gerektiğini senden mi öğreneceğim lan ben?
Soframız güzel.
Lanlı konuşma be.
Sağlığımız yerinde.
Bak en sonunda dalacağım sana, sonra ayıp olacak ya.
Çok şükür neşemiz de yerinde.
Kim kime dalıyor be? Hadsiz.
Huzurumuz, keyfimiz tam.
Hadsizin önde gideni sensin lan.
O halde bu ani evlenen çifte mutluluk ve şans dilemekten başka bir şey gelmiyor aklıma.
Konuşma be!
Kes lan kabadayı!
Aa, ne oldu ya böyle birdenbire?
Bana bak, benim canımı sıkma, tamam?
Yürü git lan.
El kol hareketi yapma.
Yaparsam ne olur be?
Yapma ya.
Cem yapma abi, bitirir o seni.
Lütfen yapmayın. Polisiye bir olay olsun istemiyorum. Bir vukuat filan herhangi bir şey istemiyorum. Aynasızlar peşimde çünkü.
Bıktım lan seni her gün görmekten.
Aslı'yı bırak oğlum.
Asıl sen bırak sülük.
Ne? Sülük mü dedin sen bana?
Boş ver Cem.
Oo, çok mu kırıldın?
Kırıldım.
Ne yapacaksın?
Cem yapma.
Bir dakika düşünüyorum.
Sakin olun yahu. Öf, korktuğum başıma geldi işte.
Çık dışarıda düşün canım.
Sen beni bu evden kovamazsın arkadaşım.
Ya kovarsan?
Cem yapma.
O zaman...
Osman abi!
Cem?
Vay be. Lan zevkliymiş gerçekten ya.
Düğün iptal olmadı değil mi bey baba?
Lütfen polis çağırmayın, okey? Şu anda hiçbir şey olmadı, okey? Hiçbir şey duymadım, hiçbir şey hatırlamıyorum. Üç maymun oynuyorum. Görmedim, duymadım, algılamadım. Yasa dışı hiçbir şey yapmadım. Lütfen ben masumum. Masumum şu anda anam.